Bıraksaydım kendimi çoktan belki de gidişi daha kötü olabilirdi, daha uzayabilirdi süreç. Ama ölümü de düşündüm yani. Akşam aradılar, dediler ki pozitifsin, koronasın. Ya hayır olamaz yani, nasıl böyle bir şey olabilir?
Tek başınasın şu dünyada, tek. Hastalıkta da, sağlıkta da, ölüm bizi ayırıncaya kadar tek. Gelirken sormadım kimseye, giderken de sessizce sadece ben. Mutluluğun resmini çizemeden mutsuzluğu doyasıya yaşadım üç günlük dedikleri dünyada. Hüzünler doldurup biriktirdim eteğimde. Komedi dediler, gülmekten katılırcasına gülersin dediler. Ağlamaktan gözlerim kurudu az önce, ellerim gözlerimde. Sevmek ama dolu dolu doyasıya nöbet tutar gibi sabahlara kadar. Hüzünlerin arkası gamzelerin kenarında. Almadan vermek Allah'a mahsus. Biz sadece alabildiğimiz sevdaların izini takip ediyoruz. Dört nala koştuğumuz bu beş kenar dünyada. Sağım solum artık sobe değil, çıkmalısın kabuğundan. Saklanma, senin bu dünya, hem de tüm benliğinle. Senin, sadece senin. Eteklerimde gamzelerim, gözlerimde hüzün. Saklandığım yer çok bulanık, artık batmaktayım. Batmaktayım, batmaktayım, batmaktayım. Covid on dokuz pandemi döneminde canla başla hasta bakımı ve tedavisinde çalışan, serviste ve yoğun bakımda ayrı ayrı çalışan iki hemşirenin hikayesini izleyeceksiniz şimdi. Her ikisinde de hastalığın farklı seyretmesi, farklı belirtiler göstermesi ve yatış sürelerinin birinin diğerine göre uzun olması bu hastalığın her vücutta bağışıklık sistemine yaptığı tahribata göre sonuçlanmakta olduğunun göstergesi. Birçok kişi bağışıklık sistemi virüsü yendiği için bu aşamada benim gibi iyileşiyor. Ama bazı kişilerde durum maalesef ağırlaşabiliyor. Ateş, bağışıklık sisteminin enfeksiyona tepkisinden kaynaklanıyor. Bağışıklık sistemi sitokin adlı kimyasallar salgılayarak vücudumuzun diğer bölümlerini uyarıyor. Bağışıklık sistemi virüse aşırı tepki gösterirse hastalık maalesef ilerliyor.
Böyle bir virüs bağışıklık sisteminin tepkisinde dengesizliği tetikliyorsa ortaya aşırı inflamasyon çıkıyor. Ve bağışıklık sistemi virüsü yenemezse virüs vücudun her yerine yayılıyor ve çok daha fazla hasara yol açıyor. Tabii bu insan vücudu bu şekilde savaş verirken az ötede bunu yaşayan insan nelerle savaş veriyor? Bunu görmenizi istiyorum. Maalesef insan hem içeride hem dışarıda en çetin düşmanla savaşmak zorunda kalıyor. Ve bunu maalesef istemeden acımasızca çıplak elleriyle ve vücuduyla karşılamak zorunda bırakılıyor. Evet, bugün korona günlerinde savaşan beyaz meleklerden biriyle birlikteyiz. Kendisi yoğun bakım sürecini de gördü, katta da kaldı ve yaklaşık bir aylık süreçte koronanın tüm izlerini üzerinde taşıdı. Ve şu anda kurtuldu ve aramızda şu anda. Hoş geldin Hümeyra.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, siz?
Teşekkür ederim, çok sağ ol. Hoş geldin kanalımıza.
Hoş bulduk tekrardan.
Hümeyra, biz seni tanıyoruz ama izleyenlerimizin tanıması için kendini tanıtır mısın?
Evet. Tanıtayım. İsmim Hümeyra. yirmi iki yaşındayım. Ee, özel bir hastanede e, karma serviste çalışıyorum. Ee, korona süreci üç aydır.
Nasıl oldu korona süreci?
üç aydır biz zaten pandemi servisi açıldı, başladık. Hastalar gelmeye başladı. Yani üç aya kadar hiçbir sıkıntı yoktu ama son aylara yakın geldi, beni de buldu. Zaten arkadaşlarımızda da vardı. Biz yani iyi direndik o aşamaya kadar. Ondan sonra bizi de vurdu. Hani benim iki yaşında bir ameliyat öyküm var. O yüzden bu kadar olduğun, yani ağır geçtiğini.
İlk nasıl hissettin Hümeyra?
İlk benim e, boğaz ağrısı ile başladı. Benim kuru öksürüm yazın hiç olmaz. Hiç yani alakasızdı.
Hı hı.
Kuru öksürük ve şöyle şuralarıma doğru bir baş ağrısı. Daha önce sinüzitim vardı ama hani yok onu hani sinüzit dediğim şuralarıma gelir.
Ondan şüphelendin tabii sen haliyle.
Şuralarıma ama bildiğin şuralarım, gözlerimi açamadım. Sanki üstüne demir koymuşlar da ben hareket edemiyormuşum gibi. Ondan sonra doktora geldiğimde antibiyotik verdi. İki gün eve gittim. Sonra ama nasıl bir ateş. Yani ilk defa o yazın ortasında zangır zangır titreyerek uyandım. Ondan sonra tekrar nöbete geldiğimde muayene oldum hocaya. Ee, akciğerlerimi dinledi. O esnada zaten B T falan çektirdik. Direkt kata geldim ben.
Şimdi burada dur. Sen normalde ayakta ve bu belirtileri yaşayarak e, kendini doktora teslim eden biri olarak nasıl yoğun bakıma girdin?
Evet, yani ilk başta öyleydi. Şöyle ilaçlar ile Tedavi alıyorum ama yani iyileşeceğim yere daha da çok akciğerlerim kapanmaya başladı.
Hmm.
Yani birçok Çin'den gelen ilaçlar var. Onları kullandım. Sıtma ilaçları dedikleri bütün ilaçları kullandım ama hani yani iyileşeceğim artık eve gideceğim dediğim anda sürekli tekrar bir ateş. Yani beş gün boyunca günde iki kere ateşim çıktı benim. Öksürük, yani nefesim kesilene kadar öksürdüm, öksürdüm. Ondan sonra yani değişik ilaçlarla birlikte kat değişikliği yaptık orada bir. Oradan giderken yoruldum herhalde.
Peki yoğun bakımda bilincin açık mıydı?
Açıktı. Benim hep bilincim açıktı.
Beyaz melekler birbirlerine her zaman dayanışma ve e, destek oldular bu dönemde. E, senin arkadaşların çok yanındaydı biliyorum.
Evet, hepsi.
E, peki yoğun bakım sürecinde yüzde yirmilik bir ölüm riski var.
Evet.
Sen yoğun bakım sürecinde neler hissettin? Yani bu hastalık sende e, psikolojik olarak nasıl etkiledi?
E ben hiç beklemiyordum yani yoğun bakıma gideceğimi. Hatta hoca geldi, diyor ki hocam iki gün geleyim sonra kata çıkarım. Pazarlık yapıyorum hala.
Sen çalışmak istiyorsun daha devam.
Ben tabii ki de bir gün zaten başımıza geleceğini biliyoruz da ben bu kadar ağır atlatacağımı hiç düşünmedim. Yoğun bakıma inerken de birazcık değişik duygular vardı yani. Tam böyle tamam iyileşeceğim, iyileşmeye gidiyorum gibi düşünüyorum ama yani öbür ihtimal de aklıma sürekli geliyor yani bir şey olursa. Annem babam da burada değil. Onlar pandemi yani işte hastalık çıktıktan sonra Adapazarı'na gittiler. Zaten onları göremiyorum. Zaten ben psikolojik olarak mahvolmuşum. Bir de üstüne bu tuz biber oldu yani.
Peki yoğun bakım sürecin kaç gün sürdü?
Yoğun bakımda bir haftaya aynı altı güne yakın kaldım orada.
Bir hafta. Sonrasında
Sonra tekrar katıma çıktım. Orada da bir hafta kaldım. Sonra eve gittim.
kaç gün evde kaldın?
Evde on dört günü aştı.
Yani yaklaşık bir aylık bir süreçte.
Tabii bir aydır yoktum yani.
Sonra tekrar cepheye döndün.
Sonra tekrar <laughs> yani tekrar tekrar yani ben zaten bırakamam. Evde durunca zaten canım sıkılıyor. Geleyim geleyim ama işte geçen haftalarda başladım tekrar.
Maşallah. Peki bu pandemiyi üç aylık süreçte yaşadıklarını da göz önünde alarak ne demek istersin izleyenlerimize?
Yani her şey, yani biz zaten hastanenin içinde olduğumuz için ekstra dikkat ediyoruz ama siz de dışarıdayken maskenizi çıkartmayın. Yani bunu en azından bizim için, kendimiz için yapın.
Sen e, gerçekten çok başarılı bir hemşiresin.
Evet, teşekkür ederim.
Takdir ediyorum seni. E, yoğun bakım sürecin, kattaki sürecin, e, yanındaki tüm beyaz melekler seninle beraberdi. E, sıfır noktasını savaştın. E, bu süreçte senin ölüm hiç aklına geldi mi?
Geldi ya, ben iki, üçüncü günü bana dediler ki babanı ara haber ver. Ben de diyorum ki niye haber vereyim ki, işte yarın bir gün çıkacağım kata. Yok dedi, babana haber ver. Demek ki orada kötüydüm ben. Ondan sonra babamı aradım.
Ama konuşamıyorum. Ağzımın içi kan dolu. Konuşmaya çalışıyorum. Babam zaten anlıyor. Hani onlar da ne kadar üzülmüş. Orası zaten ayrı bir boyut. Hani iyiyim, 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 iyiyim diye diye iyileştim. <laughs> Bıraksaydım kendimi çoktan, yani belki de gidişe daha kötü olabilirdi.
Maşallah.
Daha uzayabilirdi süreç. Ama ölümü de
Sen empati yeteneği güçlü bir hemşiresin.
tabii ki.
Burada her hastana tedavi ederken kendi anne baban, kendi eşin, sevdiklerin ne yapıyormuş gibi tedavi yapıyorsun.
Evet. Evet.
Bu konuda hakikaten ben e, sizleri ve bu bizim tüm hemşirelerimizi takdir ediyorum.
Teşekkürler.
Allah şifalar versin.
Teşekkür.
Peki bugünden itibaren yani yeni dünyaya yeniden merhaba dedin. Hayattan ne gibi düşüncelerin var?
Yani sağlık olmayınca hiçbir şey olmuyor.
Mutlaka.
İnsanın en ufak bir midesi bulandığı zaman bile yemeği yiyemiyor. O kokusu onu rahatsız ediyor. En azından yani kendimiz için bir şeyler yapmamız gerekiyor. Yani kendimize yaparken de sevdiklerimizi kırmamak, birlikte olmak.
Sen de karantina günlerinde ekmek yaptın mı?
Yok.
<laughs> Yapmadın mı?
<laughs> Ben makarnayı bile zor yapabiliyorum.
<laughs> Öyle mi diyorsun? Peki çok teşekkür ederiz Hümeyra.
<laughs> Ne demek?
Kanalımıza katıldığın için.
Rica ederim.
Ee, sana yeni hayatında başarılar dilerim. Ee, güzel, mutlu günler dilerim. Bu süreçte e, Hümeyra'nın yaşadıklarını izledik.
Teşekkürler. Halil abiye de kanalına abone olun. Gerçekten bir sürü şeyler var daha çekeceği birlikte.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere Hümeyra. Kendine iyi bak.
Görüşürüz. Teşekkürler.
Ve şimdi de yoğun bakımda çalışan, yine yoğun bakım zincirinde Levent Bey ile çalışan bir hemşireyle görüşeceğiz. Yine korona olmuş, Covid on dokuz geçirmiş fakat akabinde yine devam eden işine Büşra Nur Şirin bizlerle. Büşra Nur Şirin, soy ismin neydi?
Evet. Şirin.
Ha, Büşra Nur Şirin. Evet, Büşra Nur Şirin. Büşra Nur, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Çok şükür çok iyiyim.
Maşallah, iyi gördüm seni.
Evet.
Büşra Nur, e, biz seni tanıyoruz ama bir kendini tanıtır mısın izleyenlerimize?
Ee, tabii e, yirmi dört yaşındayım. E, aktif olarak dört yıldır bu hastanede hemşirelik hizmeti, yoğun bakımda hemşirelik hizmeti yapmaktayım, vermekteyim.
Profesyonel bir yoğun bakım hemşiresisin yani, doğru mu?
Evet.
Peki Covid on dokuza nasıl yakalandın?
Covid on dokuza ben burada aktif olarak Covid hastası bakarken yakalandım. Ee, öyle düşünüyorum. Biz üç M maskelerle, o koruyucu maskelerle bile, e, büyük risk altındaysak, e, bu normal maskelerle yani herkesin kendini koruması, dikkat etmesi gerekiyor.
Anladım. Peki sen yoğun bakımda hasta bakarken yakalandın buna ve yoğun bakımda hasta bakarken bir anda sen kendin o yoğun bakım yatağında buldun kendini.
Evet.
Nasıl bir duygu?
Ee, çok üzücü. Başta çok üzücü. Ee, psikolojisi çok zor. Ee, ben bu işi yaptığım için daha zor. Hani, e, ama arkadaşlarımı çok iyi anlayabildim.
Evet.
Bu mesleği çok iyi anlayabildim ve o yüzden şu an dışarıda maskesiz dolaşan insanlara o kadar çok kızıyorum ki burada yatmak çok farklı bir duygu. Yattıktan sonraki dönemde yine Covid hastalara baktım, bakmaya devam ettim. E, bunun psikolojisi daha farklıydı. E, çok zor. Yani anlatılmaz yaşanır. E, umarım hiç kimse yaşamaz bundan sonra.
Ben merak ediyorum, senin biraz daha zorlamak istiyorum ama bu konuda. Ben e, Covid on dokuzu evimde geçirdim. on dört gün boyunca evimde geçirdim ve gayet rahattım. E, eşim, çocuklarım, e, işte ne bileyim kültürel e, hayatım, sosyal hayatım devam ediyordu evin içinde dahi olsa. Ne bileyim balıklarım devam ediyor, bitkilerim, e, ekmek yaptım, mantı yaptım. Hani ne bileyim böyle şeyler hazırladım yaptım. Ama elim kolum bağlı değildi. Senin elin kolun bağlı ve bir yoğun bakım odasında yaklaşık on dört gün mü? Bir hafta, yedi gün geçirdin.
Evet.
Yani ben evde on dört gün boyunca bunları yaptığım halde o kadar mutluydum ki en azından motivasyonum güçlüydü.
Evinizdeydiniz.
Evet, evimdeydim en azından. Yani sevdiklerimle beraberdim en azından. Sen bu yoğun bakımdaki yedi gün nasıldı?
Yani, e, ilk bir kere şöyle en baştan başlayayım o zaman ben. Beni ilk aramaları, e, ben şimdi testimi verdim.
Başla.
Asla pozitif gelmesini beklemiyordum. Ya hani değildir yani, pozitif gelmez. Çalışıyordum çünkü ben burada yani. Akşam aradılar, dediler ki pozitifsin, koronasın. Ya hayır olamaz yani, nasıl böyle bir şey olabilir? Bir kere bu yıkıcı. Yani en çok çok yıkıcı bir şey yani bunu yaşamak.
Evet. Evet.
Ee, geldim, yatışım yapıldı. Ee, ya burada hasta olarak yatmak, has-, çalıştığın yerde hasta olarak yatmak zaten bir kere ayrı bir şey. Ee, odanın içinde yani dört duvar arasındayız. Küçük bir oda. İstediğimiz her şeyimizin altında değil. Evden buraya gelirken her şeyimi getirmedim doğal olarak. Bir telefonumla geldim. Ee, yani bir de insan eşyalarına da bir şey bulaştırmak istemiyor. Bir de öyle bir durum var. Yani kitaplarımı, bilgisayarımı, her şeyimi buraya getirmek istemedim.
Evet.
Çünkü yarın öbür gün iyileşip gideceğim buradan. Telefonum sadece elimin altındaydı. Ve Arkadaşlarımla konuşmak istiyorum. Hepsi uzakta. Birileri benimle ilgilensin istiyorum. Sadece hemşireler odama giriyor. Ama onların da odama girmesini istemiyorum. Çünkü onlar benim arkadaşlarım ve bendeki virüs onlara bulaşsın istemiyorum.
Doğru. Evet, çok güzel.
Ee, bu yani evet.
Empati yeteneğin, biliyorum yoğun bakımdaki çalışanların çoğunun empati yeteneği çok güçlüdür sevgili dinleyenler, izleyenler. Ee, empatiyle yaklaşmak istiyor ve bana bulaşan onlara bulaşmasın diyor.
Evet.
Güzel bir duygu.
İstiyorum ki gelmesinler yani. Mümkün oldukça.
Maalesef.
Ve ben çoğu zaman şunu çok yapmaya çalıştım. Serum bırakın çıkın, ben takarım. Verin çıkın, ben hallederim.
Evet.
Hani çok şükür işimi yapamayacak kadar kötü bir duruma gelmedim. Ee, solunumum ciddi anlamda etkilenecek kadar kötü bir duruma gelmedim. Ee, o açıdan hani e, çok mutluyum. O kadar kötü olmadım. Ama o kadar kötü olan arkadaşlarımız oldu burada. Hocalarımız yattı yoğun bakımda. Onlara bakmak daha zordu. Ee, onları biraz da gördüğümden, bildiğimden ben istedim ki arkadaşlarım benden uzak kalsınlar. Çünkü ben pozitif, virüs yüklü bir hastayım artık. Bir insanım, bir hastayım yani.
Peki sen bu üç aylık pandemi döneminde en azından bir ay e, kendin e, pan-, e, karantina altındaydın ama iki ay yine çalıştın, yine sahadaydın.
Evet.
Ve bu sahada çalışırken yaşadığın üzücü olaylardan bir tane vardır mutlaka. Hatırladığın, aklında kalan.
Yani e, özellikle bir tane hasta var aklımda kalan. Bu ilk zamanlardaydı. O zamanlar yine e, evet korona var ama ülkemizde bu kadar çok fazla yoktu.
Hı hı.
Ya da bu kadar e, çok artış göstermemişti. E, genç otuz beş kırklı yaşlarda bir e, beyefendiydi.
Evet.
E, nefes alamadı. Ve buna biz, biz yani bunu bir şey yapamamak çok kötü bir şey. Onu unutamıyorum. Gözümün içine bakıyor. E, C PAP yapıyor. Dışarıdan bir maske yardımıyla e, biz e, solunumun destek olmaya çalışıyoruz.
Evet.
O da gerçekten çok zor. Yani yüzünüz kadar bir maske var ve o size basınçlı hava veriyor. Yani o size nefes vermeye, nefes aldırmaya çalışıyor. Yani bunu yaşamak çok zor. Bir de biz buna gelene kadar şöyle bir üç beş gün birlikte vakit geçirdik. üç beş gün ben ona arka arkaya baktım. E, arada ister istemez böyle bir bağ, bir samimiyet oluyor hastalarla. Konuşuyoruz çünkü muhabbet ediyoruz. E, onların morallerini yüksek tutmaya çalışıyoruz. Hani burada ailelerinden ayrı çünkü yakınlarını göremiyorlar burada. Alamıyoruz kimse içeri. Biz yakınlarının yerinde olmaya çalışıyoruz onlar için. Bu üç beş günün sonunda hiçbir şey söyleyemeyerek, nefes alamayarak, yani bu boğulmak resmen. Boğularak gözümün içine bakması, çare bekliyor benden ama çare olamıyorum. Yani e, onu hiç unutamıyorum.
Ela gözlüm ben bu elden gidersem, Ela gözlüm ben bu elden gidersem.
Peki tabii ki üzücü yanları var mutlaka ama sen ve ekibimiz, e, yoğun bakım ekibi, özellikle Levent Bey'in ekibi canla başla çalıştınız. E, Kaleyi boş bırakmadınız devamlı. Biri gitti, tekrar geri geldi, öbürü devam etti falan.
Öbür
E, bu konuda çok hakikaten e, takdir ediyorum bu konuyu. Ve emin olun e, çok büyük emeğiniz var. Ama e, bu pandeminin sonunda sana bıraktığı nedir? Yani içinde ne var? Şu anda nasıl bir hayata nasıl bakıyorsun? Öyle söyleyeyim. Yaşama nasıl bakıyorsun? Ve bundan sonra neler yapacaksın?
Bundan sonra bir kere empati. Kesinlikle zaten evet bizde vardı e, ama bir tık daha arttı.
Var.
Özellikle ben kendim yattıktan sonra, hani burada yattıktan sonra bir tık demeyeyim, çok fazla tık arttı yani.
Evet.
E, daha dikkatli olacağız. Yani sadece bizim değil, bütün halkımızın, insanların, herkesin daha dikkatli olması gerekiyor.
Evet.
Yani bunu öğrenmiş olmamız gerekiyor bu pandemi süreciyle birlikte. E, sevdiklerimizin kıymetini çok çok iyi anlamış olduk.
Evet.
Onları çok özledik. üç ay boyunca biz sağlıkçılar evlerimize gidemedik.
Evet.
E, otellerde kalanlar oldu, lojmanlarda kalanlar oldu, ailelerimizin yanına izinliydik e, ama ailemizin yanına gidemedik.
Evet. Evet.
Yani e, bir ay boyunca ben işte bir haftasını burada yattım, geri kalanını karantinadaydım. Yani sonuçta ben bir ay boyunca çalışmıyordum. Aslında bir ay çok güzel bir süre ama e, yine dört duvar arasındaydım ve ben o bir ay boyunca apartmandan dışarı bile çıkmamaya çalıştım ki apartmandaki diğer insanlar e, korunsun, onlara bir şey bulaştırmasın. Böylece dışarının, yürümenin bile e, ne kadar güzel olduğunu anlamış olduk.
Nefes almanın bile ne kadar, değil mi?
Nefes almanın, evet, e, çok güzel olduğunu anlamış olduk.
Değil mi?
Artık bunların hepsinin kıymetini daha iyi bileceğiz.
Evet Büşra. Sen daha gençsin. Önünde daha inşallah nice ömürlerin var. İnşallah böyle bir olay bir daha tekrar başına gelmez. Ee, yoğun bakımda en azından normal hastalarımıza tedavi altına alıp bakarsınız.
Öyle.
Sana hayatında başarılar dileriz. Çok sağ ol. Yoğun bakımda e, güzel, mutlusun burada eminim.
Çok teşekkür ederim. Evet, çok mutluyum.
E, inşallah başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Kolay gelsin, iyi günler. Çok sağ ol.
Martılar ağlardı çöplüklerde, biz seninle gülüşürdük. Martılar ağlardı çöplüklerde, biz seninle gülüşürdük.